İkinci neden de insanların birbirlerine yaptığı zulümlerdir. Zulmün olduğu yerde Allah'ın rahmeti olmaz. İşverenin işçiye yaptığı zulüm, ana babanın evlada yaptığı zulüm, evladın ana babaya yaptığı zulüm, işçinin iş yerine karşı işlediği suçlarla oluşturduğu zulüm, devletlerin yaptığı zulüm, kanun koyucuların zulmü, adalet dağıtması gerekenlerin adaleti ekonomik çıkarlarına, siyasi anlayışlarına göre dağıtma zulmü, devletlerin kitlesel olarak Müslümanları zulüm altında tutması, zulmetmesi ve buna ses çıkarılamaması, sadece İsrail'deki zulümlerin görülüp Doğu Türkistan'daki zulmün ticari maksatlardan veya filan filan sebeplerden dolayı oradakilerde mümin kardeşlerimiz olduğu halde görülmüyor olması, kulların birbirlerinin zulmünü örtbas etmeleri Allah'ın rahmetinin kesilme nedenidir. Zulümle abad olmuş kimselerin bu sıkıntılardan kurtulup da Allah'ın rahmetini, bu on kanunu idrak etmeleri mümkün değildir.